Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir çiçek modeli yapacağız inşallah. Hemen şöyle Lilak Suni İpek kullanacağım. Bugün Lilak Suni İpek'te kiremit tonunu kullanacağım. Kiremit tonumun tam bir net çıkaramadım ama kamerada tonunu biraz koyu bir tonu. Kiremitin bir ton koyusu diyebilirim. Yeşil tonumuz normal standart yeşillerden biraz daha koyu, biraz da soğuk bir yeşil kullanacağım. Hemen şöyle modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz hala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin canlarım diyorum. Hemen şöyle modelimizi yeşil ipimle başladım. Hemen sizler için şöyle buraya istediğiniz ara oyasını koyabilirsiniz arkadaşlar. İster kuyumcu kafesi, ister pırpırlı. Ben direkt bugün sizlere modelimizle başlamak istiyorum. Şöyle biraz zürafamı ortalayıp hemen şöyle ortaladıktan sonra ipimi sabitledim. Buraya 4 adet zürafa yapacağım. Şu fazlalığımızı da alalım. Hemen bu dörtlü zürafamın ilk başındaki zürafama tekrardan geri dönüyorum. Tekrar üçlü zürafama tekrar geri döndüm. Evet, iki zürafa kaldık. Hemen buradaki zürafamıza tekrar geri dönüyorum ve buraya bir tane yuva oluşturuyorum. Yuvamız şöyle geniş bir yuva arkadaşlar. Bakın. Hemen burada yuvamızın içerisinden yeşil yaprak yapacağız. İki zürafamı yaptım. İlk zürafama battım ve geri döndüm. Hemen artırma yapıyorum. Yani ilk zürafama tekrardan batıyorum. İkinci zürafama geçtim.
Hemen şöyle tekrar başa dönüyorum. Yani sağ ve sol artırma yapıyoruz arkadaşlar. Sağdan ve soldan artırma yaparak zürafalarımızı çoğaltıyoruz. Son kez geri dönüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Yani 5 zürafa olana kadar sağdan ve soldan artırdım. Hemen tekrar geri dönüyorum. Hemen kesme işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Yani sağdan ve soldan artırmadan hiç farkında değilim, kameram kaymış arkadaşlar, kusura bakmayın. Son anda fark ettim. İnşallah diğerleri de, diğer kısımlarımda topludur. Tepe noktamıza geldim. Bir kalana kadar kestim arkadaşlar yaprağımızı. Hemen bir altındaki zürafama batıyorum ve aşağıya doğru iniyorum.
Bakın bu şekilde aşağıya doğru yaprağımızı indim ve yeşil yaprağımızın bir kısmı hazır oldu. Şimdi tekrar yuvamızın içerisine geldim. Hemen yuvamızın içerisine 2 adet tekrardan zürafa yapıyorum. Ve bu yaptığımız iki zürafayı sabit bir şekilde yukarı doğru çıkacağız. Yani iki zürafamı yaptım. Hemen şöyle diğer bir zürafama geçtim. Ve tekrar burada aynı zürafamızın içerisine tekrardan zürafa yapıyorum. Artırma tekniğini kullanarak bir orada yapıyorum, bir sonda bir başta yapıyorum diyebiliriz arkadaşlar. Hiçbiri fark etmiyor. 3, 4, 5 sıra yapalım. Biraz yaprağımızın boyunu çıkmış olalım. Hemen buradan da arkadaşlar diğer bir alt zürafamıza batarak ipimizi aşağıya doğru indiriyoruz yuvamıza. Bakın bu şekilde aşağıya kadar indik. Şimdi arkadaşlar bu yaprağımızı tekrar edeceğiz burada. 2 zürafa ile başlayacağız. 5'e kadar artıracağız ve bir kalana kadar da keseceğiz. Aynı işlemi burada tekrar edeceğiz. Ben hemen şu yapraktan bir tane daha yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben diğer hemen yaprağımı da ekleyip geldim ve yeşil kısmımız bu şekilde oluştu ve çok güzel oldu. Biraz ağır bir model ama çok şık bir model. Sürekli basit modeller denedikçe eliniz iyice böyle gevşeyebilir arkadaşlar. O yüzden bakın bu modeller çok güzel modeller. En ideal modeller diyebilirim sizler için. Hemen şöyle bu ikili yaptığımız aradaki çiçeğimizin sapı. Hemen şöyle ilk zürafasına battım. Şöyle ikinci zürafasına da batarak buraya hemen bir tane çok büyük olmayacak şekilde bir yuva oluşturdum. Hemen yuvamızı sağlamlaştıralım. Geri dönüyorum.
Bakın buraya sabitledim. Hemen şöyle şu ipimiz de gelirse ipimizi de alarak biraz hemen yuvamızın içerisine şöyle bir tane zürafa yaptım. İki tane zürafa yaptım. Bu dışarıdan aldığımız ipi şöyle keselim arkadaşlar hemen. Hemen bu ikili zürafamın ilk zürafasına geri dönüyorum ve buraya da aynı yeşil yaprağımız gibi yaprak yapacağız. Sağ sol artırma yaparak 5 zürafaya kadar çıkacağım. 2, hemen şöyle 3, 5 zürafa yapana kadar çıkacağım arkadaşlar. Burayı da
Anne. Anne.
çocukların isteği bitmiyordu. Küçük yaramazım benim. Hemen şöyle 4 oluyor. 2, 3, 5. Evet arkadaşlar, 5'e kadar artırmamızı yaptık. Hemen kesme işlemiyle devam ediyorum. Bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Hani pırpırlar, zürafalar derken inanın hani hem bu model biraz daha bütçeniz için daha iyi olur. Ağır da olsa geliri biraz daha yüksek olacaktır sizin için arkadaşlar. İğneci arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar, yaprağımızın bir kısmını yaptık. Hemen bu yuvanın içerisine bir tane daha aynı şekilde bu yapraktan yapıp dönüyorum hemen.
Evet hanımlar, ben bitirdim. İki tane badem gibi yapraklarımı ikisini de yaptım yuvamın içerisine. Hemen diğer bir aşamamız. Beyaz tonumuzu söylemeyi unuttum arkadaşlar videomun başında. Hem beyaz ipimi de kullanacağım. 1000 numara olan oyalı suni ipekten. Hemen şöyle beyaz ipimle bu yapraklarımızın etrafını kontür geçeceğiz. En alttaki zürafamın olduğu yere ipimi bağladım. Tek tek bütün zürafalara batarak devam edeceğim. Tepe kısmına geldim. Tepe kısmımıza bir kez daha batıyorum arkadaşlar tekrardan. Çünkü ipimiz oradan döneceği için. Bakın bu şekilde aşağıya doğru iniyoruz. En aşağı kısımdan yuvaya batmadan diğer bir yaprağımızın zürafasına batıyoruz. Beyaz olduğu için yuvada sırıtacak. O yüzden bakın hemen şöyle geçiş yaptım. Tekrar tepe noktamıza bir kez daha batıyorum.
Hemen şöyle. Son olarak da buradaki ikinci zürafamız olan kısma ipimi sıkıştırdım. Bakın arkadaşlar, modelimiz şöyle oluşmaya başladı. Hemen şu uç kısımlardaki yerlerimizi bir yakalım. Evet, yine beyaz ipimizle hemen devam edeceğiz. Hemen beyaz ipimizle burada artırma yaptığımız 5 zürafaya kadar çıktığımız yerdeki kontür ipimize şöyle ipimizi sabitledim. Hemen diğer aynı şekilde artırma yaptığımız yere de aynı şekilde ipimi sabitledim. Yuvamızın içerisine hemen şöyle dönüş yapıyorum. Buraya 3 adet hemen pırpır yapıyorum. Orta boylarda. Evet, 3 tane pırpırımız oluşmuş oldu. Eğer yuvanız geniş geldiyse bile şöyle buradaki arayı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Hemen zaten üst kısımlarına geçeceğiz. Evet, hemen diğer son işlemimize geçelim arkadaşlar modelimizin. Oldukça yavaş anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur diye düşünüyorum. Hemen şöyle buradaki yaprağımızın kontür kısmının uç kısmına, en uç kısmına, yani kontürümüzün en uç kısmına ipimi buradan sabitledim. Yaptığımız pırpırın tepesine geldim.
Bu şekilde hemen diğer bir pırpıra aynı şekilde aynı boyutlarda. Burayı da aynı boyutlarda arkadaşlar. Hemen diğer yaprağımızın ucuna da batarak bakın bu şekilde yuvalarımı oluşturmuş oldum. Hemen tekrar geri dönüyorum bu yuvaların pekişmesi için, daha sağlam olması için, çünkü buraların içlerini sık iğne ile dolduracağımız için daha tok ve daha sağlam olur. Hemen şöyle hızlı bir şekilde dönelim. Bakın döndüm. Şimdi hemen içerilerini sık iğne ile dolduralım. Hepsinin eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Sık iğnelerinizi sayın. Kaç adet giriyorsa o kadar içerilerini doldurun. 3, 4, 5, 6. Evet. Benim genelde 7 adet sığdı şu an. Her ikisi de 7 7 oldu arkadaşlar. 3, 4. Son olarak buradaki pırpırın yani kontürümüzün içerisine de batarak çiçeğimizi bitirmiş olalım.
Evet arkadaşlar, çiçeğimiz hazır oldu. Bakın bu şekilde oluştu. Ben burada birazcık geniş almışım. Siz o hatayı yapmayın. Birazcık daha toparlayabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Emek her zaman emektir ve kıymetlidir, değerlidir. Allah'a emanet olun. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.